Sasa ile ilgili notlarını önüme bir açtım da dürüst olayım, özellikle o Ocak ayının başındaki grafiği görünce insanın midesine böyle bir kramp giriyor resmen.
Hı hı.
Ekranda şelale gibi aşağı akan o kıpkırmızı mumlar. Yani senin de notlarında belirttiğin gibi 2.80'lerden başlayan o düşüş gerçekten bir alarm zili gibi.
Evet, tam bir panik havası yaratıyor o görüntü, doğru.
Şimdi herkesin aklındaki soru şu, bu bir hani gemiyi terk et durumu mu yoksa senin notlarındaki o gizli detaylarda bir fırsat mı saklı acaba?
Aslında o kırmızı renge odaklanmak çok çok insani bir tepki. Ama biliyor musun, piyasanın bize fısıldadığı şey bir panik değil de daha çok bir karar aşaması.
Karar aşaması mı?
Evet, fiyatın kabaca 2.32 ile 2.42 bandında sıkıştığını görüyoruz. Bir nevi nefes almaya çalışıyor.
Yani ben ne yapacağım diye düşünüyor diyorsun. Dur bir dakika, notlarında gözüme çarpan bir şey var. Hatta üstünü çizmişsin. Gap boşluğu. Ocak ayının 8'indeki o sert kırılma bir boşluk bırakmış. Bu ne demek tam olarak?
Ha, işte o çok kritik bir detay. Finans piyasalarında bu bir tür, nasıl desem, yazılmamış kural gibidir.
Nasıl bir kural?
Fiyatlar arkalarında bıraktıkları bu tür boşlukları genellikle kapatmak için geri dönerler.
Oo, bu iddialı bir yorum.
Ama hemen heyecanlanma. Bu yarın sabah fiyat kesin yükselecek demek değil.
Tamam.
Bu sadece teknik bir potansiyel, bir ihtimal.
Anladım. Yani bir potansiyel var ama zamanlaması belli değil. Bu da bizi yine işin psikolojisine getiriyor.
Hı hı.
Notlarında en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de o büyük oyuncular ve küçük yatırımcı dinamiği. Şöyle diyorsun, küçük yatırımcı bezdiğinde, ekranı kapatıp gittiğinde sahneye çıkarlar. Bu biraz acımasız bir oyun değil mi ya?
Aha, evet, kulağa öyle geliyor.
Yani biz pes edince birileri partiye başlıyor, öyle mi?
Oyunun kuralı bu diyebiliriz. Ama burada duygulardan daha önemli bir şey var.
Nedir o?
Hacim.
Hacim, yani alım-satım miktarı.
Aynen. Kritik soru şu. Bu yatay seyir, yani fiyatın yerinde sayması hacimle destekleniyor mu?
Peki desteklenmiyorsa? Eğer hacim zayıfsa?
İşte o zaman bu yatay süreç biraz daha can sıkıcı olabilir.
Yani gücün azaldığının bir işareti mi bu?
Kesinlikle. Bir güç toplama evresi değil de bir ilgisizlik evresi olabilir.
Anlıyorum. Bir de Sasa'nın kaderi sadece kendi grafiğine bağlı değil diyorsun.
Tabii ki değil. BIST 100 endeksindeki genel hava çok önemli. Yani bankacılık veya sanayi öncülüğünde bir ralli başlarsa, Sasa da bu rüzgarı arkasına alabilir pekala.
Ama şu an öyle bir rüzgar yok galiba.
Şu an daha çok sabırları sınayan bir testere piyasası içindeyiz.
Testere piyasası, adı bile kötü.
Evet, yatırımcıyı en çok yoran dönemlerdir. Bir aşağı bir yukarı sinirleri yıpratır.
Peki tüm bu analizden sonra senin için çıkarılacak ana ders ne?
Anladığım kadarıyla notlarının altını çizdiği en önemli şey şu: panik yapma.
Kesinlikle.
Hatta şu cümlen çok vurucu: unutma, senin zararına sattığın her bir hisse aslında bir başkasının ucuza mal toplaması demek oluyor.
Tam olarak bu. O yüzden şu anki en doğru strateji, fevri kararlar vermek yerine fiyatın bu dip seviyelerde tutunup tutunmadığını sabırla izlemek.
Yani bekleyip görmek.
Bize bir sinyal verecektir. Ya hacimle bu seviyeyi koruyacak ya da aşağı doğru yeni bir arayışa girecek.
Anladım. Tabii bu arada şeyi de hatırlatalım.
Evet.
Bu sohbetimiz senin bize sunduğun verileri yorumlamak üzere kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli.
Çok doğru. Herkes kendi araştırmasını yapmalı, kendi kararını vermeli.
Peki, her şey bir kenara. Aklıma bir soru takıldı şimdi.
Sor bakalım.
Sence bu tür anlarda yatırımcının en büyük düşmanı piyasanın kendisi mi yoksa kendi psikolojisi mi?
İşte bu milyon dolarlık bir soru.
Bu sorunun cevabı belki de bir sonraki hamleni belirleyebilir. Ne dersin?